Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Açayım mı? Tak. Efendim.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Ya siktir git ya. Seninle mi uğraşacağım amına koyayım? Ne haber lan koca yaraklı? Bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç pil bulamadım ya.
Sikerim sisteminizin amına koyayım, çupamızı verin lan! Çupamızı!
Dur lan dur dur. Oğlum kapıyı niye kırıyorsun? Aa! Git git. Lan! Kır artık. Kaç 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 kaç. Ya oğlum siktir git lan. Git oğlum. Lan git. Amına kodumun çocuğu ya. Jeneratör yokmuş ya. Yarrağı yiyeceğiz şimdi, anamızı sikecek bu bizim burada ya. Aa! Lan aç. Lan aç. Kapat şunu. Ya ananı.
Amına koyayım bastım.
Sola kaçıyor dur.
Kaç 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 ananı avradını sikeyim kaç.
Senin ananın meşrebini sikeyim ben. Orospunun oğlu ne oldu?
Dayı bak senin başını sikerim bir daha bana gelirsen.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Oğlum sen ne garip bir varlıksın. Oğlum nereye spam oldu ama? Senin o elini sikerim oğlum. Garip garip sesler geliyor. Oğlum siz deli misiniz ya?
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Oğlum sen mal mısın?
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Kanka beni görmedin tamam mı? Sen davanla uğraş, benimle uğraşma. Ya amına koyayım bu varmış burada. Ya!
Bir de bu dalayarak uğraşacağız şimdi. Ciddi anlamda diyor. Aa! Aa! Git! Git!
Orospu çocuğu.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok, develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Sağa gideceğim.
Robotlar filminde
Bak kim var? O iki siyah kafalı vardı ya. Bunlar burada işte şu an.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Abi benim atlayacağım yeri sikeyim ya. Tamam ya tamam, ben niye bu dangalağı bekliyorum? Kaçsana amına koyayım. Aa!
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Dilara gazel düştü bağlara, Dilara karlar yağdı.
Ya oğlum senin... Lan! Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Senin ananı sikeyim, önümü görmüyorum.
Bak ciğerini sikerim.
Orospu çocuğu ya.
Tamam ya. Tamam. Biliyorum geldim yere. Bu kadar yeter. Save yap şuna. Yes. Buraya kadar yeter.
<laughs> Nasıl bağırdığını biliyor musun sen?
Canım isterse çeke. Oğlum ben bu YouTube kanalını anı olarak açtım. Hani anılarımı biriktireyim, bir şeyler yapayım falan diye. Yani ben bunu YouTube kanalına atarsam, hani editte hep atarım büyük ihtimal. Atarsam kime kısmet. Bir daha devamını oynar mıyım? Oynamam. Yani sinir katsayım, tansiyonum çıktı. Annem aradı. Tansiyonum çıktı, gerek yok. Hadi Allah'a emanet. Tam da otuz bir dakika yapmışım zaten.